Roblox Bros'tan hepinize merhabalar. Yanımda canım dostlarım var. Roblox kralı, Roblox kralı Mona Rıza ve burada Yova Yumo canım var. Onlarla birlikte arkadaşlar koridordaki anomalileri keşfetmeye çalışacağız. Hoş geldiniz dostlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bak çok güzel övdüm sizi.
Bugün çok çok zeki bir çocuk getirdik abi.
Bugün, bugün bitirek. Heh.
Yovayım Ahmet bak bu.
Bakayım.
O kadar zeki ki hiçbir hiçbir şeyi
Emir abiden bahsediyorlar.
Yok yok.
kaçırmayacak.
İnşallah. Çok emin olamadım abi. Çocuk kaçıyor çünkü.
An a a anomali hiç kaçırmayacak bu. Anomali.
Vay anomalici Ahmet geldi ya.
Abi
Abi burada burada dört tane beyin var. Bu dört beyni birleştirdiğimizde karşımıza hiçbir anomali çıkamaz. Hadi yapalım şu iş.
Oo.
Oo.
Hadi yapalım. Çok güzeldi.
O çok öyle.
Şimdi arkadaşlar kaç gündür Kardeşler kaç gündür biz bunu çözmeye çalışıyoruz.
Ben de nereye gidiyorum pardon.
Fakat yapamadığımız bir şey var. Tamamlayamadık. on tane bölüm tamamlanmıyor. Şimdi ilk bölümde bize bu haritayı iyice ezberleyin diyor. Kaç gündür oynadığımız için ezberlediğimizi düşünüyorum ama yine bakalım. Ok var. Şurada bir çantalı dayı gelecek. Dayıcım gel. Evet. Dayının sol elinde. Bu arada arkadaşlar adamın tipini falan unutmayın. Her şey detaylıymış. Evet bakıyorum posterler.
Evet.
E abi sıçtık ya.
Pembe, mavi, kahverengi, kahverengi, mor ve burada siyah.
Yüz ifadesine bir daha bakacağım.
Çok güzel. Burada çöpün altında çöp, e, çöpler var arkadaşlar dışarıda. Onu unutmayın. Çöpün rengi gri. İki tane havalandırmamız var. No trash only yazan bir yazımız var. Burada koridorda on yazıyor numara olarak. Bunları unutmalıyız.
Altı poster var abi. Altı poster.
Kameranın yeri önemli midir bilmiyorum. Ve şuradaki abi burada duruyor. Bunları unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yavaştan devam edelim. Bu arada ışıkların yönlerini de unutmayalım. Koridor bittikten sonra ışıkların yönü değişiyor.
Posterler abi. Posterlere iyi bak.
Posterlere çok iyi baktım bro. Kaç gündür poster bakıyorum. Evet. Tamam. Haydi bakalım.
Ezberledin mi posterleri?
Ezber ezber. Hı hı. Gidiyorum bak, ilk kapıdan geçiyoruz.
Bu ne?
Hadi gidelim.
Şimdi arkadaşlar oyun burada başladı.
Önemli değil gel.
Bakacağız. Anomali göremezseniz sıfır girip devam edeceğiz.
Evet.
Evet, ilk oda. Hadi iyi şanslar dedi. Ok doğru yönde. Kamera doğru yönde arkadaşlar. Işıklar doğru yönde.
Işıklar doğru.
Abimiz geliyor. Rengi sarı.
Hem adam doğru.
Doğru muydu? Doğru muydu? Bu renk miydi?
Evet.
Evet evet evet.
Doğru elinde tutuyor.
Doğru.
Doğru tutuyor.
Peki.
Gerçi ben renk körüyüm, bana niye soruyorsun?
Gözün rengine kadar bakıyorum artık.
<laughs> Pembe, mavi, kahverengi, kahverengi, mor ve siyah.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Havalandırmaların yerleri tamam. Kapılar tamam. No trash yazıyor. Bence her şey okey. Burası düzgün yer abi.
Bence de.
Geçiyorum.
Evet çok çok düzgün.
Hiçbir şey yok abi. Tertemiz, tertemiz.
No anomaly found.
Evet. İlk yerde doğru.
Yapıştır abi.
Tebrikler arkadaşlar. Geldik ikinci bölüme. Burada yine okumuz var. Geçiyoruz. Işıkların yönleri doğru.
Bu yoktu Guide.
Abi geliyor. Abi geliyor. Sağ elinde çanta.
Vardı vardı.
Bize göre sol elinde tutuyor.
Saçları böyle miydi bunun ya? Allah Allah.
Evet.
Böyleydi böyleydi. Ben gözlüğün rengine kadar ezberledim abi artık.
Havalandırmalar tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Ben anomali bula- bulamadım.
Bunlara bakıyoruz.
Yok ya burada da.
Adama bakıyorum ben yine.
Abi var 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 bir tane anomali var. Basma basma dur dur bak.
Nerede?
Bak.
Nerede? Nerede?
Oğlum koridor sıfır yazıyor ya, görmüyor musun?
Aa, bu tarafta yazı yoktu.
E, burada on yazıyor.
Evet bir tane var abi anomali.
Yazı yazıyor.
Yazı yazıyor.
O on doğru. Ahmet on doğru da bu tarafta yazı yoktu normalde.
Bu tarafta yazı yoktu normalde Ahmet.
Bu taraf.
Burada da yazı var.
Allah Allah.
Evet. Bir arkadaşlar anomali bir.
Aha.
Girelim. Kırmızıya bir defa basalım.
Bir yazın.
Hadi iki değil iki değil. Dur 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 geçme geçme.
Lan dur dur dur.
Bir.
A!
Vallahi geçiyordum.
Ne
Geçebilirsiniz abi.
Ha, bir tane anomali var diyoruz.
yapıyorsun?
He.
Evet evet.
Evet. Şimdi kaç tane anomali olduğunu girdik. Yolumuza devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar ve ok doğru. Devam. Yapacağız gibi hissettim ha. Evet kameraya bakayım. Kamera da doğru.
Adam doğru.
Kamera doğru.
Sanki kameralar biraz paslanmış gibi.
Kapıların yanında.
Yok, tamam öyleydi galiba.
Yok yok öyleydi. E şey ışık ışık yamuk abi şu an tepemdeki.
Öyleydi öyleydi.
Evet tepede bir ışık yamuk.
Aa evet. Bir.
Bir arkadaşlar.
Bir.
Şunlara bakalım. Bir.
Tamam.
Okey. Sadece yine mi bir ya? Allah Allah.
Bir dakika.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu Ahmet?
Ne oldu lan?
Ok.
Abi bir dakika, vardır bir şey.
Yok yok.
Ha?
Vardır bir şey.
Var zaten. Bir.
Biz kaç gündür oynuyorduk ya Ahmet'im. O yüzden biliyorsun artık. Bir tane ya.
Arkadaşlar.
Ama iki tane Neyse.
Hı. Ne oldu ben bir şey
Bir
Buradaki yanıyor muydu
bir
bir burası
abi?
şey söyleyeceksen söyle.
bir abi.
Bir tane var gel.
Neyse abi tamam yok bir şey.
Tamam geçin geçin bir tane var gelin. Evet dördüncü bölümdeyiz. Vallahi iyi bir gazla başladık arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Üç değil mi? Üç değil mi? Üç değil mi?
Hayır dörtte, üçteydik dörde geçtik doğru.
Emir?
Geri gidiyorum abi ben.
Ya şaka mı yapıyorsun? O kadar bakacağım mı?
Bakıyorum hemen. Evet.
Bu arada bir yaratık vardı abi. İlk anomali haberin olsun orada bak çıktı. Oha adamın saçı değişik.
İkinci anomali.
A, sarı, sarı. Homelander.
Doğru abi dört burası dört.
Sarı mı? Tamam. Tamam abi.
Orası dört.
Olsa sen başka ne gördün adam dışında?
Homelander.
Burada bir ses geldi, bir canavar gibi bir şey çıktı abi. Cun diye. Ee,
Tamam, adamın saçı farklı.
O bir.
İki.
Emir doğru mu kanka? Dördüncü kat diyor burası.
iki. Doğru doğru. Evet abi dörtmüş.
Abi üç, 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 üç.
Şu an bir.
Üç nereden geldi? Üç nereden geldi?
Yaratık gördüm iki.
S yetmiş bir.
Burada arkadaşlar beş yazıyor.
Üç nereden geldi abi?
beş yazıyor abi. on yazacağına beş yazıyor.
beş yazıyor.
üç oldu.
Evet.
Evet.
üç tane anomali var şu anda. Renklerine bakalım.
Sekiz.
Posterlerin renkleri doğru sıralanmış.
Hımm.
Tamam. üç diyorum ben.
üç ya.
Var mı arttıran?
üç abi burası.
Bir dakika.
üç.
üç.
üçtür abi üç.
Hadi gittim o zaman.
üç üç.
İnşallah doğrudur. Doğru.
Oh.
Vay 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 vay. Beşinci kat.
Bir dakika.
Ne oldu?
Ha.
Ok doğru.
Burada o mıydı?
Vardı vardı.
Var.
Vardı vardı.
Aha.
Posterin biri farklı arkadaşlar, haberiniz olsun. Bakalım adama bir şey olacak mı?
Abi bir dakika. Bir nefes sesi geldi.
Arka a!
Oo, bakma arkana bakma.
Ne, nefes sesi geldi.
Altıma sıçtım ha.
Arkaya bakmayın.
Bir.
Arkaya bakmadan
Bana kötü kötü şeyler
Bir.
oynayacaksınız.
yaptı.
iki.
iki.
Arkaya bakmadan oynayın. iki şu an.
Adamda bir farklılık
Adam.
Adama bakalım bir daha.
görmedim ben.
Yok, adam tertemiz.
Tamam.
iki.
Poster farklı, onu biliyorsunuz değil mi?
iki.
Poster farklı. Arkada yaratık
Tamam,
Evet evet.
var.
iki posterle birlikte iki.
iki. Bakayım.
Kamera var ekstra. Ekstra kamera var. üç.
Evet, ekstra kamera var. üç.
Sanki burada bir şey değişmiş gibi hissediyorum bak. yüzde on yazıyor muydu şurada?
Yazıyor yazıyor.
Evet evet yazıyordu.
üç abi.
Tutmadı ya.
Var mı arttıran?
üç.
üç. üç üç.
üç. Başka bulamadım.
Gidiyorum.
Yanlış çıkacak. Yanlış olacak.
Git abi git. Git git tertemiz.
Yanlış bu yanlış.
Al Ahmet.
Oh!
Şaşırdın mı Ahmet?
Ha.
<laughs> Altıncı bölüm.
Şaşırdım abi.
Arkadaşlar ok sola dönük. Hadi geçelim şu tarafa.
Doğru.
Vallahi görünürde her şey çok temiz gözüküyor.
Doğru doğru.
Adamın gözlüğü yok.
Aa evet evet evet.
Vay, çok iyi detay. Helal olsun. Bir.
Detay.
Bir arkadaşlar şu anda.
Adam duracak mı?
Bakacağım. Durdu. Bir.
bir. Tamam.
Şu resimdeki şeyin bir tanesini falan böyle bir tava yok olma ihtimali falan var mı acaba?
Yoktur herhalde. Yuh artık.
Çünkü bak abi bunu elle çizmişler bak bunu öyle bir şey düşünmüşlerdir.
Hmm. Olabilir bro.
O kadar varsa sıçtık.
Şu an bir.
Şu an ben de bir buldum.
Bir buldum ben şu an.
Ben de bir. Başka da bir şey yok yani.
Deneyeyim mi? Işıklar falan hep doğru gözüküyor.
Doğru.
Abi iki mi yapsak ya?
Adamda sadece gözlük yok.
Ahmet bir tane bulduk ama.
Oğlum.
Bir bulduk.
Adamın, adamın gözü yok sadece o kadar.
İki, ikinciyi bul yazalım.
<laughs>
Posterler doğru.
İyi yapıştır abi tamam.
Geç Ahmet, hadi sen geç.
Bir bir.
Bro geç hadi.
Bir, bir, bir.
Olmadı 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 olmadı. Oldu.
Oldu oldu oldu.
Oldu.
Bir arkadaşlar, helal.
Direkt ölüyorsun zaten.
Şimdi
O ne?
Cin cin cin
O ne? O ne?
tamam, bir, bir anomali var.
cin.
Yedinci bölüm.
Bir.
Ok doğru.
Kamera yok.
Onu, adam
iki.
Ne oluyor lan?
öldü, adam öldü, adam öldü.
üç.
Lan arkada!
Arkada bir şey var. üç.
Arkada! Bakma bakma sakın arkaya.
dört.
Tamam tamam bakmıyorum.
dört tane oldu şu an. dört tane oldu.
Kaan, çöp de yok Kaan abi, çöp de yok.
Ben yedim abi, ben yedim.
Bir dakika saymamız lazım.
beş.
Bir dakika. Bir dakika abi bir dakika bir dakika.
beş.
Arkada var Oğuz. Sırayla saysana bir dakika sayın hepsini.
beş oldu şu an.
Tamam sayıyorum. Şimdi arkamda bir tane arkamda bir tane yaratık var değil mi benim?
Oğlum neye göre beş? Evet. Ahmet ölüyorsun gitme.
Bir. Çöp, çöp yok
Bir o.
Evet.
iki. Yerde su var üç.
Tamam.
Adam öldü dört. Ahmet başta bir tane yaratık gördü beş.
Bir de Ahmet bir şey gördü.
Kamera var. Kamera. Ve altı.
Kamera yok. altı. Oha.
altı.
Oha kamera yok altı.
Ona basmayın.
Bu öldür.
Elektriği sayıyor muyuz?
Koşun koşun.
Ya onu o bir tane bence.
Ahmet sen nasıl bir şey gördün?
Abi ne diyoruz?
Abi böyle baktı bana gitti.
Ta altı.
O altı gibi geldi bana.
Geçiyorum, altıya girdim, geçiyorum.
Ha bence yedi bak. Bun, bununla bu ayrı şey. Bununla bu ayrı şey bak.
Hayır hayır onu saydık Ahmet. Bir daha sayalım istiyorsanız ya. Bir daha sayalım. Dur.
Arkada yaratık var bir.
Bir.
Tamam.
Ahmet birini gördü iki.
İki.
Tamam.
Elektrik var üç. Adam öldü dört. Kamera yok.
beş.
beş.
E.
altı neydi?
Çöp de yok. Çöp de yok.
Çöp yok altı.
Adamın ölmesini saydınız mı? Hı.
Tamam. Saydık saydık.
Tamam.
altı altı.
Tamam.
Olmadı bence ama.
Oldu.
Of!
Oy bizdeyiz ya böyle.
Ah,
Evet arkadaşlar şu anda sekizinci bölüme geldik.
Doğru sekizdeydik.
kamera var.
Ok doğru.
Bok. Aha kapı açık.
Kapı açık bir.
Bir.
O kapıdan baksana.
Adam adam adamın gözü.
Adamın gözleri
Adamın gözü.
Adamın gözü.
iki.
Cin. iki.
E, ağızda yok.
Adamın gözü iki.
Onu da sayıyoruz mu?
Yok ya.
Abi öyle var. Bence yüz olarak sayıyoruz burada sadece.
Altta yazı yazıyor. üç. üç var. üç. üç.
Sadece yüz olarak sayıyoruz Emir onu bence.
Üçüncüsü ne bro?
Abi gel bak.
üç ne?
Şurada şey var. Kapının arkasında yazı yazıyor.
O sayılmıyor bro. O tamamen şey. Yok bu tamamen.
Şu şu şu.
Kap arkada yazıyoruz.
Ha o var tamam üç.
Arkada yazıyor.
Okey tamam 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 üç.
üç.
Poster doğru abi.
Çöpün yeri farklı. Bunu söylediniz mi? Şey yaptınız mı?
Nasıl? Ah!
Oha çöpün yeri farklı.
Evet evet evet. Oha!
dört. Vay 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 Emir süpersin bro.
Kağıtlar başka yerde.
dört.
dört.
Şu an dört.
dört abi.
Başka bulabilir misiniz?
Deneyelim.
Ya bu yazılar değişiyordur ya.
Bir daha bir şey yapalım. Bir çöp. İki adamın yüzü. Üç kapı.
Burada pankart var bir de.
Dört.
Burada bir tane şey var. Tabela var.
Tersi.
Dört de bu.
Hı hı.
Tamam, şu an dört.
Aa, dört kesin de beş çıkmaz değil mi?
Yapıştır abi.
beş çıkmaz değil mi?
Yok.
dört yok, okeyiz yani dörde.
Yani o yüzden bir problemliyim. Hani ağzı falan yok ama bir sayıyordur.
Ahmet olmayacak olmayacak dedi.
Doğru dediniz. Ya dörttür ya.
O Ahmet olmayacak diyerek gitsene.
birdir, birdir.
Ahmet hadi geç geç kapıya geç.
Olmayacak. Olmayacak olmayacak. Bu sefer olmayacak.
Eyvallah <laughs> sağ ol ya.
Oh.
Oo!
Oh.
Arkadaşlar rakam yanlış. Rakam yanlış.
Ah, ah, abi sol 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 sol.
Aa altı diyor. altı diyor. Yamuk.
Halbuki ters çevrilmiş bu.
dokuz pardon dokuz. dokuzmuş. Doğru dokuzdaydık.
Evet.
Bir.
Sadece ters çevrilmiş.
Bir.
Bir abi şu
Bir.
Birinci anomali gerçekleşti.
an.
Adamın
Adamda sanki sıkıntı yok gibi.
<laughs>
Gidemezsin.
Durdurma Ahmet, durdurma.
Gidemezsin.
Buga giriyor. Buga giriyor bro.
Bir. Allah'ım.
Adam tertemiz. Hiçbir farklılık yok.
Tamam.
Kameralar okey. Kapılar okey.
Bir.
Çöp kovası tamam.
Bir tane olunca garip geldi ya.
Posterler tamam. Havalandırmalar doğru.
Roblox.
Oğlum bir tane olamaz değil mi? Bir yani. Sadece olamaz.
Niye olamasın?
Havalandırmaların yeri böyleydi değil mi?
Hı hı, aynen.
O doğru. Hı.
Kapıların yanlarındaydı.
Hmm.
Oğlum.
Bu posterler biraz daha sağda mıydı, böyleler miydi?
Şu an bir.
Herhalde o kadar detaylı şey yapmazlar.
Böyleydi böyleydi. Posterlerde sıkıntı yok.
Tamam.
Bence posterleri bir bokluk vardır ya.
<laughs>
Abi o kadar yapmamışlardır ya. Şu an bir ama başka yok mu?
Girdim biri. Geçmek isteyen buyursun geçsin arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Ben bu riski alıyorum ve ilerliyorum. Bir abi burası.
Ahmet olmazdı.
Geri geri gidiyor, giriyorum.
Dur!
Ahmet olmazdı. Ne oldu?
Duracak mısınız diye baktım.
Ya uf, Ahmet olmayacak.
Bak durdum.
Olacak bu sefer geç.
Geri geri gidiyorum.
Olacak olacak olacak.
Oo, son koridor.
Oha, last corridor, last corridor.
Son koridor.
Aa, bitti lan.
Ne oluyor lan?
Ne oldu ya?
Vay be arkadaşlar.
Aa!
E, bitirdik mi?
Arkadaşlar bu koridor boyunca dur dur gitme bir dakika.
Bitirdik, bitirdik.
Bu koridor boyunca arkadaşlar birlikte olduğumuz için çok mutlu oldum. Zor günlerde sırtımı size dayadım. Bıyıklı adam teşekkür ederim. Gözlüklü adam teşekkür ederim.
Oğlum üzüntülü oyun müzik çalıyor bir de ya. Evet.
Ha, ondan gaza geldim, ben de öyle konuşayım. Hadi hep birlikte ışığa doğru koşalım. Koşun!
Haydi!
Koşun!
Allah Allah.
Hadi gidelim.
Kesin bir şey gelecek başımıza.
Kurtulduk.
Ne oldu? Vay be.
İkinci bölüm olsun.
Oo. Vallahi iyi hızlı bitirmişiz.
on iki dakikada bitirmişiz abi.
Kolay da.
Helal olsun.
Evet arkadaşlar, bu arada bunun bir zor modu var. Sağlam bir like gelirse zor moduyla devam edelim. Aşırı zor o da. Deneyeceğiz. Evet. Var mı canlar söylemek istediğiniz bir şey?
Güzeldi.
Ben...
Sonu, sonunda bitirdik ya abi.
Aynen.
Çok mutlu oldum bu duruma.
Ben de aynı şekilde. Sevdiğiniz anomali oyunu varsa yorumlara yazmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın ve bay bayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bayın.